Çalışmalarımız iyi gidiyor. E, hafta sonu evet e, çok büyük bir camianın takımına karşı oynayacağız. Saygı duyuyoruz Fenerbahçe'de. İnşallah gidip buradan iyi mücadeleyle yine iyi bir sonuçla dönmek istiyoruz Hatay'a. Fenerbahçe'nin kadrosuna bakılınca çok geniş bir kadroya sahipler. Her mevkide çok iyi oyunculara sahipler. Ee, hani rotasyon yapıldığı zaman da e, oynayan aratmayacak oyunculara sahipler. İyi bir kadroya sahipler. Onun için çok etkileneceğini çok düşünmüyorum. Ee, bizim de açıkçası hiç herhangi bir rakibe daha önce ne yapmışız, e, tarihimize ne yapmışız değil. Biz maç maç önümüze bakıyoruz. Şu anda önümüzdeki e, ilk oynayacağımız maçta Fenerbahçe. Dediğim gibi bu Göztepe'de e, Göztepe'den aldığımız galibiyet bizim için inşallah özgüven anlamında, moral, motivasyon anlamında bu haftaki maça da inşallah yansır. Bizim her zaman söylediğimiz şey var. E, futbolun güzel tarafını yapmaya çalışıyoruz. E, bir buçuk senedir, yaklaşık iki sene olacak burada e, hep e, Hatayspor güzel şeylerle anıldı. İnsanlar hep iyi futbolu izlemeye, hücum futbolunu e, farklı şekilde goller atmamızın hep e, olumlu tarafını e, çok güzel bir şekilde yorumladılar. Biz de buna katkı sağlamak istiyoruz. E, bugün baktım, geçen sene de e, bu hafta otuz dokuz puana sahipmişiz. Bu hafta, e, bu sezonda aynı hafta otuz dokuz puana ulaşmışız. Demek ki doğru şeyleri yapmışız bugüne kadar. İnşallah bunun devamını getirir. Sezonu bitirebileceğimiz en iyi yerde bitirmek istiyoruz. Bizim Fatih Kurucuk biliyorsunuz bu kupa maçından aldığı bir ceza var işte. Onunla ilgili bir itirazımız oldu ama e, daha geri dönüşü olmadı. Onun dışında e, Adama Traore Sırbistan'da tedavideydi. O da aramıza katıldı. Bizimle e, bireysel anlamda antrenmanlara başladı. Maç gününe kadar takip edeceğiz. Belki bu hafta kullanabilirsek kullanacağız. Yoksa önümüzdeki hafta tam takım idmanıyla çık, takım antrenmanına çıkacak. Simon Falette en son e, o da kupa maçında e, bir sakatlığı vardı. En son Göztepe maçında kadromuzda yoktu. O da yarın takımla antrenmanlara başlayacak. E, onun dışında herhangi bir eksiğimiz çok şükür yok. Ya Yasin Benze'yi zaten daha önce hem Fenerbahçe dönemini hem Olympiakos, Lille döneminden ben uzun zamandır takip ettiğim, çok da beğendiğim bir oyuncuydu. Onunla da biz e, son güne kadar görüşmelerimiz devam etti. E, tabii bu transfer süreci kolay olmuyor. Bir, kendisinin e, Dijon'da sözleşmesi devam ediyor. Dijon kulübüne de ilk on bir oyuncu, sürekli oynayan bir oyuncuydu. Onu oradan bizim istediğimiz şartlarda getirmek çok kolay olmadı. Bu belli bir süreçti. Sağ olsun ama onun da buraya gelme isteğiyle bizim işimizi kolaylaştırdı. Çünkü o da kendi kulübüne buraya gelmeyle ilgili e, baskı yapıp işte bize yardımcı oldu. Hakemlerle ilgili herhangi bir açıklama yapmama kararı aldık. Tabii zaman zaman Özellikle maç esnasında, e, özellikle sağ kenarında verilen bazı kararları biz belki öyle değerlendiriyoruz veya e, öyle görmek istiyoruz. Bizim de o an işte maçın heyecanı, adrenalinin olmasının yüksek olmasıyla biz de ister istemez bazen tepki gösteriyoruz ama genelde e, ölçülü ayarda yapıyoruz bunu. Hiç kimseyi e, kırmadan, üzmeden. Maç sonrası da hiç bugüne kadar hem kulüp olarak hem de ben hoca olarak hakemlerle ilgili e, kötü bir açıklama yapmadım. Ben hakemlerimize inanıyorum, güveniyorum.
Kolay bu tarafa gelecekler mi?